Köyümden ayrılıp büyük şehre gelince kendimi bir garip hissettim. yirmi beş yılım o küçük köyde geçmişti. Yıllardır köyden ayrılmayı istiyordum. Ama imkanım yoktu. Köyde bizden büyük olan abiler vardı. Onlar bir şekilde gidip büyük şehre yerleşmiş, işte bulmuşlardı. Hatta kimisi evlenip temelli şehirde kalmıştı. Ben gittiğimde köydeki diğer arkadaşların tuttuğu eve yerleştim. Sağ olsunlar hem beni eve aldılar hem de bana iş buldular. Bir şirketin depo bölümünde çalışıyordum. Kazandığım para, ev kirası, ihtiyaçlar derken paramın üçte ikisi gidiyordu. Kalanını kenara atardım. Benimle aynı depoda çalışan köylüm Kemal bir gün bana, Mehmet, biz böyle çalışıyoruz, iyi güzel de bu nereye kadar sürecek? Birikimimiz belli. Böyle giderse ömür boyu işçi olarak kalırız dedi. Ben de Kemal, peki ne yapabiliriz ki? Ömrümüz köyde geçmeyecek en azından. Buna da şükür dedim. Kemal, Mehmet daha güzel yaşamak varken neden böyle sürüp gitsin hayatımız dedi. Ben de peki bir fikrin var mı? Ne yapabiliriz? Başka ne iş yapabiliriz ki? Bize kim başka bir iş verir? Hadi verdi diyelim. Buradan kazandığımızın fazlasını vereceği ne malum? Burada düzenli maaşımızı alıyoruz dedim. O da bana Ali amca var biliyorsundur. Bizim yan köyde annemin amcası olur. Ben de evet biliyorum, şu zengin adamı diyorsun dedim. Kemal, evet onu diyorum. Peki sen onun nasıl zengin olduğunu biliyor musun dedi. Ben de bilmediğimi söyledim. Kemal başladı anlatmaya. Ali amca bundan yirmi beş otuz yıl önce define bulmuş. Bulduklarıyla köyde tarlalar, traktörler, ilçede dükkanlar, bir de apartman almış. O gün bugündür eline kürek almışlığı yok. Her işini işçileri yapar. O arabayla işlere bakar. Gezer, en güzel yerlere davet edilir. Şimdi bir Ali amca gibi yaşamak var, bir de bizim gibi işçi olarak ömür tüketmek var dedi. Ben de biz de mi define arayalım? Bizim çalışmamız şart. Hadi işi bıraktık, köye gittik diyelim. Nasıl arayacağız ki? Bu işler için bir şeyler bilmek gerek. Yol gösteren gerek. Gidip Ali amcaya soracak halimiz yok ya. Sorsak da yardım eder mi belli değil dedim.
Kemal, ben de bu konuda araştırma yaptım. Önce Ali amcaya gideceğiz. Ondan istediğimiz desteği alamazsak başka kişiler de var. Onlara gideriz dedi. Ben sıcak bakmadım bu olaya. Bana göre olmadığını söyledim. Kemal biraz ısrar etti. Sonra sen bir düşün, acele etme dedi. Aradan üç dört gün geçti. Bir gece yatağa girdiğimde aklıma Kemal'in anlattıkları geldi. Düşündüm. Bir yerde Kemal'e hak verdim. Ne kaybedebilirdim ki? Zaten biriktirdiğim parayla bir şey de yapamazdım. Kemal'le define işine girsem en fazla biriktirdiğim parayı bu süreçte harcardım. Ertesi gün Kemal'e işi kabul ettiğimi söyledim. Kemal hem sevindi hem de heyecanlandı. Oturduk konuştuk. Bir hafta sonra çıkışımızı verip işi bırakacaktık. Öyle de yaptık. İşten ayrılıp köye döndük. Aileme durumu anlattım. Babam pek sıcak karşılamadı. Ama baktı ki işi kafama koymuşum, o da kabul etti. Bu arada iki abim var. İkisi de evli barklı. Kendi evlerinde yaşıyorlar. Anne babamın yanında bir tek ben kaldım. Defineyi bu civarda arayacağımız için içleri rahattı. Neyse, Kemal ile beraber Ali amcanın yanına gittik. Durumu anlattık. Bize yardım edemeyeceğini söyledi. Bu işe yıllar önce girdiğini, şansının yaver gitmesiyle gömüyü bulduğunu, yalnız bu işlerin zor olduğunu ve tehlikeli olduğunu söyledi. Yardım edememe sebebi ise yıllar önce onu bu işe sokan kişinin on yıl evvel hayatını kaybettiği ve tüm işleri ölen arkadaşı ayarladığı için kendisinin yeterli bilgiye sahip olmadığıymış. Biz de anladık ki Ali amca bize yardım edemeyecek. Kemal, Ali amcadan istediğimiz desteği alamazsak başka kişiler de var demişti. Ali amcadan çıkınca Kemal, bize destek vereceğini söylediğin diğer kişiler kim diye sordum. Kemal, ben onlarla daha buraya gelmeden konuştum. Onlar, sen Ali amcaya git, işin olmazsa direkt yanımıza gel konuşalım dediler. Biz de yarın oraya gideriz dedi. Ertesi gün Kemal'in bahsettiği arkadaşlarının yanına gittik. Bizim köye iki saatlik uzaklıkta başka bir ilçeye ait olan küçük bir köye gittik. Bizi Kemal'in iki arkadaşı karşıladı. İkisi de Kemal yaşlarında. Birinin adı Harun, öteki Kenan. İkisi de oldukça sıcakkanlı insanlardı. Harun orta boylu, Kenan ondan biraz uzun. Sohbet ede ede Harun'un evine gittik. Yemek çay derken konu defineye geldi. Harun öteki odaya gidip elinde bir haritayla geri geldi. Başladı haritanın hikayesini anlatmaya.
Bundan yaklaşık beş altı yıl önce Harun'un babasının bir arkadaşı bu haritayı Harun'un babasına vermiş. Haritayı verirken de dikkatli olmasını, haritanın başına iş açabileceğini söylemiş. Ama tam olarak hangi konuda dikkat etmesi gerektiğini söylememiş. Harun'un babası da o zaman sormamış. Haritayı alıp eve geldiğinde ise ne yapacağını bilmediğinden haritaya bir süre dokunmamış. Daha sonra haritayı veren arkadaşına ulaşıp konu hakkında detaylı bilgi almak istemiş. Ama bir türlü ulaşamamış. Arkadaşı başka bir yere taşınmış. Tam yeni adresini bulup yanına gideceği sırada hastalanmış. Hastalığı ilerlemiş ve bir aya kalmadan rahmetli olmuş. Harun da durumdan haberdar olduğundan babasının vefatından bir yıl sonra haritayı yerinden çıkarmış. Ama haritayı bir türlü okuyamamış. Harun ile Kemal ortaokulu yatılıda okumuşlar. Bir gün il merkezinde karşılaşmışlar. Bir yerde oturup uzun uzun sohbet etmişler. Konu konuyu açmış, sohbet haritaya gelmiş. Kemal Harun'a benim de bu konulara ilgim var ama nasıl hareket edeceğimi bilemiyorum demiş. Biraz daha sohbet edip birbirlerinden numaralarını alıp ayrılmışlar. Daha sonra Kemal büyük şehre çalışmaya gitmiş. Şehirde çalışmaktan bıktığı bir gün aklına Harun gelmiş. O zaman karar vermiş bu işe. Harun'u aramış, konuşmuş. Harun da tamam gel demiş. Kemal önce Ali amcaya gideceğini söylemiş. Sonrasında da zaten Kemal konuyu bana açtı. Biz de şehirden köye geldik. Sonrası buradayız işte. Harun'un evinde bu konuyu konuşurken Harun, siz gelmeden haritayı kime okuturum diye biraz araştırma yaptım. Bize çok yakın bir köy var. Orada bu işi bilen biri var. Bize yardım edecek. Yalnız o da bulduğumuza ortak olacak. Yani ne bulursak beşe böleceğiz. O gece Harun'un evinde kaldık. Sabah kalktık, hazırlandık, yola çıktık. Yarım saate vardık. Adam da bizi beklediğinden köy girişinde karşıladı. Adı Orhan'dı. otuz beş yaşlarında, esmer, kısa boylu. Bizi evine götürdü. Artık beş kişi olmuştuk. Orhan haritayı aldı, inceledi. Definenin koruluyor olabileceğini söyledi. Önce defineyi aramamız gerektiğini, bulunca da korumayı kaldırıp defineyi alıp paylaşacağımızı söyledi. Haritayı biraz daha inceledi ve definenin bizim köye yakın olan mağaraların oralarda olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi.
Bunu daha net belirleyebilmek için araziye çıkmamız gerektiğini ve define için gerekli malzemeleri temin etmemiz gerektiğini söyledi. Yaşadığımız şehirde bu malzemeleri temin etme şansımız düşük olduğundan aramızda para toplayıp ben ve Kemal yakın bir şehre gidip gerekli malzemeleri alıp geldik. Bir gün sonra hazırlanıp mağaraların olduğu bölgeye gittik. Orhan elinde harita, işaretler aradı. üç dört saat geçmeden bir işaret buldu. Yalnız o işaret yeterli değildi. Sadece doğru yerde olduğumuzu anladık. Birkaç saat daha araştırma yaptı ve definenin gösterdiği kayanın altına konulmuş olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledi. Ben heyecanla hadi kazalım dedim. Orhan, bu iş öyle kolay değil. Definenin korunuyor olma ihtimali yüksek. Peki ne yapsak dedim. Az bekleyin dedi ve çantasından bir defter çıkardı. Defterde korumayı kaldıracağına inandığı yazılar varmış. Defteri açtı, yaklaşık on on beş dakika boyunca defterdekileri okudu. Tabii içinden biz sessiz sessiz bekledik. Bu sürede kimsenin çıtı bile çıkmadı. Defterdekileri okuduktan sonra defteri çantasına koydu ve bize dönüp hadi kazalım dedi. Başladık kayanın dibini oymaya. Kayanın kenarlarını oyduk. Güçlükle de olsa beş kişi kayayı kenara yuvarladık. Sonra bir yarım metre daha kazmadan küpün başı göründü. Küpün kapağı bir deri ile kapatılmıştı. Neyse çıkardık, içini açtık ki hepimizin ağzı açık kaldı. İçinden belki on kilodan fazla eski dönemlere ait altın çıktı. Hepimizin kalbi heyecandan öyle bir atıyordu ki konuşamıyorduk bile. Birkaç dakika sonra Kemal böyle bekleyecek miyiz diye sordu. Harun, sakin olmalıyız. Panik yaparsak elimize yüzümüze bulaştırırız. Önce plan yapalım, ona göre hareket ederiz dedi. Ben de haklısın, peki ne yapacağız dedim. Orhan önce altınları küçük küçük poşetlere koyup bir kısmını ceplerimize, bir kısmını da çantamıza koyup karanlık çöktüğünde benim eve gideceğiz. Ondan sonrasını evde konuşuruz dedi. Dediğini yaptık. Kimse şüphelenmeden eve girdik. Önce bir soluklandık. Orhan annesiyle yaşıyordu. Babası bir hafta önce şehir dışına iş için çıkmış. Bir iki aylık işi olduğundan evde yoktu. Ailedeki herkes evlenip gittiğinden o sıra sadece annesi evdeydi.
Biz geç gelince annesi bizi beklemiş. Gittiğimizde sağ olsun bize sofra kurdu. Sonra yatmaya gitti. Tabii biz heyecandan yemeğe başlayamıyorduk. Epey de bir yorulmuştuk. Derken yemeği yedik. Sofrayı kaldırıp konumuza döndük. Harun, arkadaşlar ben altınları nasıl elden çıkaracağımızı biliyorum. Bu işle uğraşan tanıdıklar var. Belli bir para karşılığı işimizi halledecekler dedi. Ayrıca güvenilir olduğundan da bahsetti. Bizler de mecbur kabul ettik. Önce telefonla aradı, konuştu. İki gün sonra buluşmak üzere randevu aldı. O iki gün bir yıl gibi geldi. Neyse buluşma günü geldi. Yolda jandarmaların arama yapma ihtimaline karşı altınları turşu bidonlarının içine koyup üzerini tereyağı ile kapattık. Dışarıdan bakanın anlayamayacağı şekilde altı üstü tereyağı ile kapalıydı. Altınlar içeride kalmıştı. Yaklaşık yedi sekiz bidona bölüp altınları götürdük. Derken bizim altınları elden çıkarmaya yardım edecek arkadaşın yanına gittik. Kendisi esnaftı. Yalnız bu işleri de yapıyordu. Hediyelik eşya dükkanı vardı. Adamla uzun uzun konuştuk. Sonunda anlaştık. Hepimize bir hayli para verecekti. Yalnız bir ay sonra ödemeyi yapacaktı. Mecbur kabul ettik. Bir ay sonra gene burada buluşmak üzere herkes kendi evine gitti. Köyümüze vardık. Evime gittim. Aileme durumu anlatmadım. Gündüzleri Kemal'le görüşüp parayla neler yapabiliriz diye konuşuyorduk. Köye geleli yedi sekiz gün olmuştu ki Kemal bizim eve geldi. Heyecanını belli etmek istemiyordu ama bir şeylerin olduğu belliydi. Beraber dışarı çıktık. Kemal, "Mehmet bizi çağırdılar. Hemen gitmeliymişiz" dedi. Ben de anneme babama bir bahane uydurup Kemal ile dükkanın yolunu tuttuk. Dükkana vardığımızda diğerleri bizden önce gelmişti. Dükkanda bir değişiklikler vardı ama çözemedim. Oturduk. Adam bizim altınları geri verdi. Ben bu işte yokum dedi. Nedenini sorduğumuzda bu altınları aldığımdan beri başıma gelmeyen kalmadı. Dükkanım hiç sebep yokken yandı. Altınları evde sakladığımdan mıdır nedir? Evde kimse gece uyuyamıyor. on beş yaşındaki oğlum, baba geceleri sanki birileri beni boğuyor gibi oluyorum diyerek bizimle yatmaya başladı. İstemiyorum altınlarınızı, alın gidin, bir daha da buraya gelmeyin dedi. Biz de altınları alıp Orhan'ın evine gidip orada ne yapmamız gerektiği hakkında konuşacaktık. Yola çıktık. Bu sefer altınları Orhan'ın arabasının içine sakladık. Yola çıktığımızda karanlık çökmüştü. İlerledikçe evler seyrekleşiyordu. Bir zaman sonra sadece tarlalar gözükmeye başladı. Derken yarım saattir yoldaydık.
Orhan bir anda frene bastı. Hepimiz çok korktuk. Orhan korkuyla karşıma biri çıktı dedi. Hemen indik arabanın altına, sağına soluna bakmaya başladık. Ama kimseler yok. Harun, Orhan emin misin gördüğüne diye sordu. Orhan da yeminler ederek gördüğünü söyledi. Yola devam ettik. Bu sefer arabayı Kemal kullanmaya başladı. Kemal de aynısını yaptı. Bir anda frene bastı. Bu sefer arkada oturan Orhan kafasını koltuğa çarptı. Arabadan indik. Baktık gene bir şey yok. Heyecandan Orhan'ın durumunu geç fark ettik. Baktık burnu kanıyor. Peçete ile tampon yaptık. Hastaneye gitmek istemediğinden yola devam ettik. Sonunda eve vardık. Eve gittiğimizde Orhan'ın babası da evdeydi. İşleri erken bitirip gelmiş. Oğlunu öyle görünce korktu. Ne yapacağını şaşırdı. Küçük bir kaza olduğunu söyledik. Korkudan hepimiz bir tuhaf olmuştuk. Babası anladı bir şeyler sakladığımızı. Uzun uzun ısrar etmesi üzerine hepimiz birbirimize baktık. Ve Orhan her şeyi anlattı. Altınları gösterdik. Sonra babası oturdu, bizi de karşısına aldı. Başladı anlatmaya. Bakın gençler, sizler yaptığınızın ne kadar yanlış olduğunu bilseydiniz, inanın bunu yapmazdınız. Benim gençliğimde köyden üç arkadaşım aynı sizler gibi define işine girdiler. Bir zaman sonra hepsi de paralı oldu. Üçü de kendilerine bağ, bahçe, hayvan ne buldularsa aldılar. Ama hiçbirisi hayrını göremedi. Kiminin tarlası yandı, kiminin hayvanları telef oldu. Paraları eridi gitti. Aldıklarını da sattılar. Biri kaza geçirdi, birinin evi yandı. Evi yanan canını zor kurtardı. Vücudunun bazı yerleri yandı. Aylarca o yanıklarla uğraştı. Üçüncüsü ise parasını elinde tutmuştu. Arkadaşlarının halini görünce bütün parasıyla altın alıp aynı yere gömdü. Zaten geceleri sürekli sesler duyuyormuş. Hali perişandı. Altınları gömünce durumu düzeldi, dedi. Bizler de mesajı almıştık. Zararın neresinden dönülürse kârdır diyerek ertesi gün altınları aynı yere gömdük. Sonra köye döndüm. Oradan tekrar büyük şehre gittim. Aynı yere gittim. Şansıma depoya eleman aranıyormuş. Hemen o gün işbaşı yaptım. Böyle çalışarak da mutlu olduğumu anladım. İyi ki o altınları bozdurup harcamamışım. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.